İskenderun'da sabah saatlerinde Dumlupınar Mahallesi Ulu Cami Caddesi üzerinde bir iş yerinin tavanında çökme yaşandı. Giyim mağazası olarak hizmet veren iş yerinin tavanında yaşanan çökme sonrası büyük panik oluştu. Şans eseri kimsenin kaldırım üzerinde bulunmaması nedeniyle yaralanma olmadı. Yağmur sonrasında yaşanan bu durum binanın güvenliğini de gündeme getirdi. Binanın beton demirleri dışarı çıkarken betonun da un gibi dağılması ileride oluşabilecek sarsıntıda daha büyük sıkıntıları beraberinde getirecek.
Var ya. Vermiş sandıkları. E, biliyorum işte dedim zaten buradaydı kadın da içerideydi.
Kaç yıllık binalar.